Hadi bir tane sudoku çözelim. Bir tanecik. Ah, yüzde otuz üç. Nice abi. Hop, şurada bir tane üç varmış. Direkt gördük zaten. üç üç şuraya yapıştırdık. Burada bir tane üç üç varmış. O zaman burası üç üç oldu. Üçler bizi direkt açtı oyun başından. Bereket versin. Şurası bir birmiş. Bir de dokuz dokuz gelecek. Bak dokuza da bakın şöyle hemen gözüme çarptı ona bakarken. Ee, o zaman buraya ne kaldı? iki üç sekiz mi? sekiz iki burada var zaten. Buraya üç kaldı. Buraya sekiz ikiler. Sınk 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 sınk. üçten başka bir şey çıkarttı mı bize? Şurası üç üç. Tamam, ikiye döndüm. Şurası iki ikiymiş. Ee, dörde baktık. dörtten bir şey yok. beş. Şurası beş beş. Şurası beş beş beş. Ee, başka bir şey yok. altıya baktım. Bak bu üç tane şey muhabbeti anlatmıştım bir videoda diyeceğim de. Bu onlardan değil mi? Onlardan değil galiba. Tamam, bunu, bunu boş verin. Hiçbir şey demedim sayın. Buraya altı geldi. Buraya altı gelemez çünkü buraya veya buraya gelecek burada. Ee, düdüp düdüp düp düp. Tamam, bu böyle kalsın. Ee, tamam, daha sonra yedide yapacağız galiba muhabbeti. Hangi muhabbet olduğunu boş verin şu an. Bir iki tur atalım. dokuz dokuz. Ee, düp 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 düp. Şurası dokuz dokuzmuş. O zaman şurası dokuz dokuz buraya gelmiyor çünkü burada dokuzlar var. Ee, baştan bir tur bakayım. Birden bir şeyim. Şuraya bir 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 yazacağım ya. üç kutuya iki ihtimal. Üçüncü ihtimal rahatlatır bizi orada. üçe baktım. üçleri zaten yazmıştık. Bir burası kaldı. Yazmayacağım. dört tane ihtimal var diyor orada. dörtten bir şey göremedim. beşten bir şey göremedim. altıya baktım. altıdan bir şey göremiyorum. Göremiyorum. yediye geçtim. yedide o muhabbeti yapacağım şimdi. yedinin tüm ihtimallerini yazıyorum her yerdeki diyecektim de. Burada yedi zaten bir buraya geliyormuş. O da çıkarmış kendini. Ona da gerek kalmadı. Tamam. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok o zaman. Dümdüz çözebiliyoruz şu an. beş beş buraya kaldı. Şuraya üçümü yazdım. Ee, düdüp düdüp düp. Şuraya sekiz sekiz kalmış. Buraya sekiz sekiz kaldı o zaman.
Şuraya dokuz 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 kaldı buradaki dokuzlardan dolayı. Buraya dokuz gelemeyecek. dokuz o zaman burada. Ee, bire baktım bir daha. Bir daha bire baktım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. ikiden bir şey yok. üçten bir şey yok. Şurası dört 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 ise burası dört dört. Hmm. üçte altı orada var zaten. beşe baktık bir daha. Şurası beş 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 ise burası beş beş olacak ama şuradaki beşten dolayı buraya gelemez. Buraya beş kaldı. Şuraya beş kaldı. Buraya dört kaldı. O zaman burası dört dört dört. O zaman burası dört dört dört. Ee, dört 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 dört. Baştan bir tur, baştan bir tur, baştan bir tur hemen. ikiden hala bir şey yok. üçe zaten çok baktık. Bir şey vermiyor şu an bize. dört iki bir, dört iki bir, dört iki olacak şuralar. dört ikiden dolayı. Neyse. beş. Hadi dost. Kilit hamleni ver bana. Şurası altı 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 olsa altı olsa. Oradan da bir şey kalmaz ki. Aa, şurası altı altıymış. O zaman buraya altı kaldı burada. Bak şimdi altı, altı ile sekiz bu ikisinden birine gelecek ya. beşi buraya yazamam o yüzden. beş buraya kaldı. Ee, altı sekiz burayı kapatmış oldu. dört iki bir dört iki bir kaldı değil mi? dört iki bir dört iki bir. Zınk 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 zınk. Çok birden başladık. Bu sefer dokuzdan başlayalım. Yeni şeyler varsa uzatmayalım yolu. dokuz sekiz. Şurada sekizim kalmış. Onu yazdık. Buraya sekiz sekiz kalmış. Burada sekiz buralara gelecek. Buraya gelemiyor. Şu veya şu sekiz. dört iki sekize burayı kapattık. O zaman burada bir birim var. bir dokuzda burayı kapattık. bir burada buraya kaldı. Burası bir oldu. Hmm. bir dokuz sekiz altı. Buraya da sekiz altı kalacak. Aa, sekiz zaten gelemiyor. Ama sekiz buraya da gelebilir ki. Öyle bir şey yapamam, dur. dört sekiz altı burası. O zaman dört altı. Burası dört veya altı olacaksa dokuzun yanına bir de birim var. dört veya altıdan biri buraya gelecek ekstra olarak buradan. Hadi onları da yazalım bari. Burayı full tamamlamış olalım.
Ee, dört altı iki dört sekiz sekiz altı. Tamam kalsın oraya öyle şimdilik ya. Ama burada bir tane dokuzum kalmış, onu yazdım. Burası dokuz dokuz oldu. Bak sekiz dokuz şimdi de burayı kapattı. Buraya üç kaldı. Şurası üç üç oldu. Şurada tek beşim kalmış. Şurası beş beş. Burada tek dördüm kaldı bu sefer. üçün yanına bir de ikim var. Ee, şurada son kalan rakamım iki. Şurası iki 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 oldu. Ee, şimdi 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 pip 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 pip. Birden bir şeyim yok. İkiden bir şeyim yok. Üçten bir şeyim yok. Dörtten bir şeyim maalesef yok. Değil mi? Şurası bir veya altı olacak. altı aşağıda var. Bak yedi beş buraları kapatmış. bir veya altı ihtimalim var. Bu satırda. altı aşağıda olduğu için buraya bir gelebiliyor. Buraya altı kaldı. Burada bir kaldı. dört, dokuz, iki, sekiz, altı, dört, bir, dört, sekiz, iki. Burayı fena yardık ya. iki, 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 üç, üç, bir. Şuraya da bir, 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 bir kaldı. Ee, birlerden bu kadar kalmış. İkiler biraz fazla açık. Üçler bitmiş. Dörde baktım. Şurası dört, dört. Şuraya dört kalmış. Burası dört oldu. Burası dört oldu. altı, altı, iki, bir, yedi. Ee, neye bakıyorduk? Neye bakıyorduk lan biz? Neyse. Şurada bir altı altım var. Yedilerim böyleymiş. Sekizlerim. Şurada bir sekiz sekizim var. Sekiz burada buraya kaldı. iki buraya buraya kaldı. Ee, şunun sekizini de yazayım. Oraya da yazdık. dokuz. dokuz buralara kalmış. altı, sekiz, dokuz. Şimdi hepsini yazdık değil mi? Tüm ihtimaller yazılı. altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şimdi bize bir U lazım. Yarım U. Ee, sekiz, dokuz, yedi, sekiz. dokuz, yedi var mı onların gördüğü? Yok. sekiz, altı, yedi, sekiz.
altı yedim yok. bir beşim yok. altı dokuz bir altıdan bir dokuzum var mı? bir dokuzum var bak. Onların arasında bir şey yapacağız şimdi. Şunların arasında. Ee, bunların ortak gördüğü rakamlar ortak kutularında olamaz. Yani şuralarda bir olamaz. Şu ikisinin gördüğü yerde altı olamaz. Oğlum bunların hiçbirinde zaten hiçbir şey yok ki ya. Ee, beş iki iki dokuz beş dokuza çıksak var mı? Yukarılarda beş dokuz yok. dokuz yedi yok. dokuz iki yok. altı yedi yok. Oğlum ben ne yapacağım lan burada? iki beş yedi beş yedi ikim yok. sekiz altı yedi sekiz. Ama zaten yok dedik. dokuz sekiz yedi sekiz dokuz yedim yok. iki sekizden dokuz ikim yok. bir beşim yok. beş dokuz altı beş yok. Ah, kafayı sıyıracağım. Ha. Buradan şey mi yapacağız lan? Gerçi ne olsa olmaz burası. bir yedi bir altı yedi sekiz. Burası iki sekiz olsa olur. altı sekiz olsa olur. altı iki olsa tamam. Bak burada altı iki olursa tüm ihtimallerden iki tane oluyor, tamam mı? Tüm ihtimallerden iki tane olursa Sudoku'nun birden fazla çözümü olur. Bu da hata olur. Bu yüzden burası kaç olamaz dedik lan? altı iki mi dedik? Evet, burası altı iki olamayacağı için, burası altı veya iki olamayacağı için burası sekiz. Yani altı ile iki ihtimal kalırsa sonsuz çözüm oluyor. O yüzden olamaz orası. Sonsuz değil de birden fazla çözüm oluyor yani. Bokunu da çıkartmayalım. Bunu geç gördük. Biraz uzadı video ya. Tatsız oldu. Böyle videolar paylaşmayı sevmiyorum. İdare edin. İdare edeceksiniz ulan. Hadi bay bay.